Anemi ve kansızlık anlattığım zaman demir eksikliği ve B12'nin en büyük problemi mide bağırsak probleminde yaşanan malabsorbsiyon durumu olarak size söylemiştim. Burada arkadaşlar bağırsak hastalıklarında malabsorbsiyon yani emilim bozukluğu karşımıza çıkıyor. Genellikle ince bağırsak hastalıklarında görülüyor emilim bozukluğu ve buraya bakacak alırsak arkadaşlar 5 ana sebebe ayırabiliyoruz. Biz bunun patofizyolojisini genellikle çölyak hastalıklarında arkadaşlar transport yani mukozal membran neden olduğu hastalıklarda yaygın malabsorbsiyon varsa buna çölyak hastalığı ya da retinol enterit, rasyon enterit gibi hastalıklarda bu görülebiliyor. Enfeksiyon hastalıkları neden olduğu malabsorbsiyon, Whipple hastalıkları ya da ince bağırsağın herhangi bir şekilde bakteriyel ya da tropikal hastalıklarında enfeksiyon kaynaklı bir emilim bozukluğu olabiliyor. Safra asit eksikliğinden kaynaklı ya da Zollinger-Ellison sendromu ya da pankreasta yetmezlik varsa bundan kaynaklı bir emilim bozukluğu olabiliyor. Gastrik veya bağırsak rezeksiyon yani mide ya da bağırsaklardan herhangi bir parçanın çıkarılması sonucunda yani post operasyon, cerrahi işlem sonrasında bir emilim bozukluğu olabiliyor ya da belli bir laktoz intoleransına sebep olan disakkaritaz enzimin eksikliğinden kaynaklı olarak bir emilim bozukluğu olabiliyor. Peki klinik belirtinde arkadaşlar en çok nedir burada? Diyare yani ishal sebebi veriyor. Hastada emilim bozukluğu olduğu için eğer çocuksa mutlaka gelişim ve büyüme ileri evrelerde eksikliği olabiliyor. Dehidratasyon dediğimiz arkadaşlar vücudun sıvı kaybetmesi ve beslenme bozukluğu. Özellikle de arkadaşlar yağ malabsorpsiyonunda yani yağlar emilmiyorsa mutlaka dışkı şiddetli derecede yağlı ve arkadaşlar kötü kokulu oluyor. Bu aklımıza sadece mide bağırsak hastalıklarında bir malabsorpsiyondan kaynaklı değil, özellikle parazitolojide önemli olan Giardia lamblia adlı bir parazitten kaynaklı da olur. Ben genellikle zaten dışkının renginden, biz parazitoloji laboratuvarlarında dışkıyı incelediğimizden kaynaklı olarak dışkı renginden arkadaşlar hastalık tanısını çok iyi derecede koyabiliyoruz. O yüzden ben başka sunumlarımızda da onları size ayrıntılı olarak arkadaşlar eğitimde anlatayım. Dışkı yağlıysa aklımıza Giardia geliyor. Eğer kanlıysa mide bağırsakta ülserasyon ya da amipli dizanteri dediğimiz entamoeba histolytica kistleri aklımıza geliyor. Veya dışkıda yeşil başka bir renkler varsa bakteriyel enfeksiyonlar akla gelebiliyor. Bu yüzden dolayı bakteriyel ya da paraziter enfeksiyonlarda arkadaşlar ciddi derecede tanı koyduğunun önemi ve dışkıda özellikle mikroskobik incelemenin çok önemli olduğunu aklımıza geliyor. Ya da bunlar yok. Dışkıda arkadaşlar şiddetli derecede bir gaz ve bu gaz o kadar birikiyor ki aşırı derecede kramp tarzında ağrılara sebebiyet verebiliyor. Geç dönemde malabsorpsiyonda protein yıkımına bağlı ödem ve kaslarda protein kaynaksızlığından dolayı bir yıkım oluyor ve kas atrofisi yani kas dokusunu kaybettiği, kas dokusunun kaybı ortaya çıkıyor.
Çölyak hastalığına çok iyi bakmamız lazım arkadaşlar. Çölyak otoimmün bir rahatsızlık. Gluteni anlatmıştım değil mi size? Gluten. Gluten başımızın belası demiştim. Çölyak hastaları bu konuda biraz daha şanslı diyebiliriz. Şunu diyebiliriz belki, çölyak hastaları gluten almadığından kaynaklı olarak şeker hastalıklarına yakalanma insidansı biraz daha az diyebiliriz. Bu konuda çalışmalara bakmamız lazım. Otoimmün bir rahatsızlık arkadaşlar. Vücut glutene karşı alerji veriyor. Ve genellikle gençlerde oluyor ve her yaş grubunda olabiliyor. Ve sütten kesilip bebeklerde tahıl yemeye başladıkları zaman gluten içeren reaksiyonlar ortaya çıkıyor. Burada nedir bu reaksiyonlar? Mide bağırsakta bir reaksiyon varsa bu hemen karşımıza ishal ya da aşırı gaz birikmesi dediğimiz distansiyon olarak karşımıza çıkıyor. Ya da yağlı dışkı olarak karşıma çıkıyor. Ya da kilo kaybı olarak çıkıyor. Niye? Siz ishal olduğunuz zaman malabsorpsiyon oluyor ve kilo kaybediyorsunuz. Genellikle zayıflama çayları içenler de ishal yapıcı bitkilerden kaynaklı olarak ya ben bu ay 4 kilo verdim diye kendilerini kandırırlar. Aslında oradaki verilen 4 kilo bağırsak sistemindeki dışkının ishalle atılmasıdır. O yüzden dolayı zayıflama çaylarında da özellikle ekstra not olarak yaza giriyoruz form için. Mutlaka sinameki içeren ya da acı çehre içeren bitkilerin kullanılmaması gerektiğini de anekdot olarak ekleyelim. Çünkü burada da çölyak hastalığını anlatılıyoruz ya, bağırsakların boşaltılması. İşte evet, bağırsaklar boşaltılacak ama bağırsağı boşalttığınız zaman oradaki mikrofloraya zarar vermemeniz lazım. Bu da karşımıza malabsorpsiyon olarak ortaya çıkıyor. Bağırsaklara çok iyi bakacağız arkadaşlar. İkinci olarak anemiye bağlı solukluk, A vitamini ve A vitamini eksikliği oluyor. Neden? A ve D, E, K yağlı gıdalarla tüketildiği için arkadaşlar bir gluten enteropatisi olduğu zaman bunların emilimi eksik oluyor. Ya da arkadaşlar bir diyet yapıyorsun, 2 saat içinde mutlaka şiddetli bir karın ağrısı oluyor. Bundan dolayı mutlaka altta yatan sebeplerde çölyak araştırılacak. Burada gördüğünüz gibi sağlıklı bir mukozal membran ama sağ tarafta gördüğünüz gibi çölyaklı bir membranda gördüğünüz gibi bir reaksiyon olmuş ve özellikle de ince bağırsak ciddi derecede bir reaksiyon vermiş. Glutensiz diyet uygulayacaklar çölyak hastaları. Mutlaka gluten içeren buğday, arpa, çavdar, yulaf unun yapımları asla yemeyecekler. Bunun yerine mısır, pirinç, patates, soya gluten içermediği için tercih edilebiliyor. Zaten bu konuda bir farkındalık var. Glutensiz ev ürünleri satan yüzlerce kişi var. Bu konuda çölyak hastalarıyla ilgili eğer herhangi bir şekilde ailenizde bir travma varsa bu hastalıkla ilgili mutlaka arkadaşlar sosyal medyadan bunları takip edin ve ciddi derecede size yardımcı olacaklardır. Tedavi eğer şiddetli derecede bir sıkıntı varsa kortizon veriliyor. Mutlaka 6 ay sonrasında arkadaşlar ince bağırsak normale dönüyor ve glutensiz diyetle arkadaşlar eğer bir düzelme olmazsa burada ne demiştim? Laktoz intoleransı, yani laktaz eksikliğine bağlı laktoz intoleransı düşünebiliyor. Yani siz gluteni kestiğiniz halde hala bir düzelme yoksa burada laktaz eksikliğine bağlı bir laktoz intoleransı hastalığın etkisi olarak düşünebilir.
Tedavide yine mutlaka kaybedildiğinden kaynaklı A, D, E, K ve B12 ve folik asidi vereceğiz. Çünkü bunların emiliminde bozukluk var ve diğer vitamin ve minerallerin hepsini takviye etmemiz lazım. Eğer bağırsaklarda anatomik bir bozukluk varsa cerrahi olarak arkadaşlar işlem yapılıyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir dakika. Şimdi tropikal hastalığı olanlarda genellikle arkadaşlar folik asit eksikliği ortaya çıkıyor. Ve bunlar arkadaşlar geniş etkili antibiyotikler verilebiliyor. Bağırsağın bakteriyel enfeksiyonlarında genellikle bu olur zaten. Bir yere gidersiniz. Genellikle ishale eğer sebebiyet veriyorsa burada aklımıza bakteriler, bir problem yoksa ya da parazitler gelir. Eğer parazitler varsa bu Entamoeba histolytica'dır, Giardia'dır. Eğer herhangi bir şekilde arkadaşlar bir yere seyahat gittiniz. Orada bir ishalle sebebiyet verdiniz. Burada aklımıza Shigella, ondan sonra Entamoeba coli ya da özür diliyorum Escherichia coli ve diğer bakteriyel enfeksiyonların arkadaşlar karşımıza çıkacak. Doktorlarımıza genellikle burada arkadaşlar geniş spektrumlu bir antibiyotik kullanılıyor. Herhangi bir şekilde ishalden kaynaklı olarak dehidratasyon varsa parenteral sıvı veriyorlar ya da parazit varsa ona yönelik genellikle metronidazol grubu, yani ticari ismiyle Flagyl ya da nidazol dediğimiz ticari isimle ilaçlar verilebiliyor ve vitamin eksikliğinden kaynaklı B12, folik asit, diğer A, D, E, K ve vitaminlerin takviye edilmesi önem arz ediyor arkadaşlar. Laktoz intoleransı varsa mutlaka süt ve süt ürünleri yasaklanıyor. Laktozsuz sütler arkadaşlar tercih ediliyor. Süt içemediğinden kaynaklı olarak kalsiyum takviyesi verilebiliyor. Pastörize edilmemiş yoğurtlarda arkadaşlar laktaz içeren bakteriler olduğundan kaynaklı bunlar da arkadaşlar bu hastalar bunları kullanabiliyor. Yani pastörize yoğurtlar değil, pastörize edilmeyen yoğurtlar daha olarak karşımıza bu hastalıkların tedavisinde kullanılabiliyor.